Merhabalar. Bugün ee, YouTube'daki ilk videom. Atabilirsem eğer. Atamazsam video silinecek. Evet. E, ses biraz kısalım. Şey ayarlar kısmı yok mu? Müzik. Ses efekti kalsın, tamam. YouTube'daki ilk videom işte. Bugün Dan the Man videosu çekmek istiyorum.
Hepinize merhabalar, ben Zeynep.
Bu benim pek de hoşlanmadığım bir kardeşim.
Beni sevmiyor resmen. Değil mi? İtiraf et, sevmiyor musun, seviyor musun?
Seviyorum.
E neden böyle diyorsun o zaman?
Zorunlu. Ve buradan başlıyoruz oynamaya.
Evet, çünkü abim orada kaldı da.
Dur, devam etmeyelim.
Neden?
Devam etme, baştan başlayalım.
Neden ki?
Dur, baştan başlayacağım. Baştan başlayıp geliyorum. Şu an e, yeniden şey yapıyorum. Giriyorum. Giriş bir. Tarihi kentte bela. Bela.
Bela.
Açalım. Arkadaşlar. Hadi gidelim. Saldır. Ne yapayım? Bu benim oyunda kendi karakterim. Bana özgü bir şey değil aslında.
Ben tuvalete gidiyorum.
Bu ileri tuşu işte. Zıplama tuşu. Boing. Durun. Oyunu yüklemeniz için bekliyorum. Bak. Oyunu siz videoyu durdurun. Oyunu yükleyin. Geri gelin. Sonra bu videoyu izleyin. Video yirmi bir dakika. yirmi dakika olacak bu arada. Hadi bakayım. Dur, daha değil. Evet, yüklediğinizi biliyorum. Muhtemelen yüklemediniz. Çünkü böyle şeyleri genelde kimse yapmıyor. Dövüş.
Bunun oyunu ilk başta şey yaparsanız oyunu e, yüklediğinizde böyle şeyler yapamayacaksınız. Mesela şöyle yapabilirsiniz. Şunu yapamazsınız mesela. Durun. Elmayı yemek için can az lazım. Bak mesela. Bunu yapamazsınız. Neden? Çünkü özellik alıyorum. Bu özellikle tam hatırlamıyorum. Uy. Tabii ki ben. Güzel. Uy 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 uy. Bu nasıl bir danstır ya? Dans değil aslında. Ne olduğunu biliyorum da. İlerleyelim. Aman tanrım, dövüşmemiz gerekiyor. Git. Hani özel çıktı bak. Elma çıktı çıktı çıktı. Silah falan çıkıyordu. Nasıl? Ya mesela şu hareketi yapamazsınız. Nereden atlıyorsun? Ay ne vuruyorsun? Ya kardeşim oyunu çıktığı kadar, kadar bağırıyor yine. Hey selam. Köylüler nerede? Köylüler şuraya gitti falan. Hadi. Yeah, işte böyle bir bölümü geçmiş olduk. Reklamı istemiyoruz. Siz buradan geri kalanını izlersiniz. Burası zaten öğretilen yer. Biz ana hikayeye geçelim buradan. Çünkü koskocaman bir on beş dakikamız yok. Bu arada seviye yediymiş. Yine de en baştan başlayayım ki böyle şey olsun. Ne demek istediğini tam anlamadım.
Adam artık bezmiş gene. Dur. Barış istiyoruz biz. Barış lazım. Hayır. Normal silah kullanıyor. Bu yanlış bir şey. Hayır. Doğru bir şey. Hayır. Ben ondan gidiyorum. Erkeğe de kız gibi seslendim ben. Niye kasıyor ya? Buradan ultra silahımı aldım. Ultra silah sizde yoktur. Yani ultra silah olduğunu da bilmezsiniz. Çünkü ultra silah diye isimleniyor. Farklı isimler var. Mega silah falan. Bu silah şey geliştiriyorsunuz. Silahlarınızı geliştiriyorsunuz. Aynı şeyi yıldız için de yaptım. Yıldız da ninja yıldızı. Ninja yıldızla geliştirdim. Daha sonradan açılan bir yenilik bu. O yüzden siz abi görmedin sen başka iş yapıyorsun demeyin yani. Ha hi ha. Ha hi ha. Hala etimi yiyememiş. Bu arada düşmanları öldürmeden geçmeye çalışsak ne olur demeyin. Çünkü bazı yerleri geçmek için e, düşman öldürmek lazım. Silahımı zor durumlarda kullanacağım. Tıpkı Yiğit'in yaptığı gibi. Ücretsiz bir videoyla alacağım silahı. Evet, reklamı izledim. Ve işte ultra ninja yıldızım geldi. Oyun çok pis kasıyor şu an. Tamam. Çanklar aşırı yavaş falan yapıyor. Hangisi daha güçlüdür acaba? Muhtemelen ninja yıldızı daha güçlü. Hangisi daha güçlü lan? Bıçak mı ninja yıldızı? Bence bıçak daha şey yani daha büyük yara açar. Daha derin. Ben o açıdan düşündüm. Şu kutunun içinden yiyecek çıkacağını tahmin etmiştim. Çünkü zaten boşta bir silah vardı. Ninja'dan falan düşmüş. Yeah. Bak burada gizli alan var.
Oyuna e, şey yaptık. Ana hikayeye geçtik.
Sen de orada mısın?
Ana hikayeye geçtik.
Nasıl yani?
Şöyle yani. Anlatmayacağım.
Neden?
Çünkü anlatamıyorum. dokuz dakika, bir on bir dakikamız falan kaldı. Aşağıdaki para kasasını şey küpünü almayacağım. Reklam izliyoruz.
Evet.
Artık oyuna reklam iliştirmişler.
Nedense.
Ben yavaştan silahlarımı kullanmayı deneyeceğim çünkü silah kullanamadan ölmek diye gıcık bir olay var. Bak boşa gitti bak.
Ama hepsini de kullanma sen de.
Ne yapayım, sonra öleceğim. Yani şey yapacağım. Yavaştan silah kullanıyorum ben. Tak tak tak. Ne ücretsiz shotgun diyor.
Evet.
İstemiyorum.
Ama reklam izliyoruz.
Havalı bir poz vererek.
Yine reklam var.
Hayret, bu defa reklam çıkmadı.
Aynen nedense. Yani boşuna durdurmuşuz. Ya havada vurdum.
Vurmadım.
Canın gitmesi lazım.
Gitti mi?
Ha gitti.
Oyunu senden mi öğrendim?
Ne?
Oyun senden mi öğrendim?
Oo, yirmi dokuz tane bıçak.
otuz tane.
Ne?
Aynen dediğim gibi bıçak daha e, şey güçlüymüş. Dedim ya işte.
Ben mi dedim?
Hayır ben dedim. İşte şey ya, daha büyük derin yara açıyor. O açıdan düşündüm ben. Adamın suratı bıçak çarpıyor ve sadece birkaç bıçak da ölüyor.
Ne güzel ama havada vurdum. Yani sayılır.
Bir de tek attım.
Şuradaki şeyi al ya. Neyse ben.
Ha bunda adam kendisi kırdı, sağ ol.
Keşke şunu da alsaydım az önce. Ya onu alsana, neden almıyorsun?
Almayacağım. Ya yine mi bıçak?
otuz tane.
En fazla otuz tane alabiliyoruz bu
Neden? Ya dur.
İyi bak, dövüşe girdik. Ben şunu kırmak istiyorum. Oha, combo vurdular. Run diye kırdık, run.
Hadi.
Git. Git.
on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir.
Yetmiyor.
Neden?
Buradan sonra bitiyor. Bölüm.
Bitmiyor. Bitmiyor ki sanırım.
Nerede? Atlayalım. İşte konuşmalar falan. Ya hayır, reklam istemiyorum. Tamam.
Evet.
Kolunu yaslama Zeynep, oynayamıyorum. Yapma.
Ne oldu?
Tamam.
Gerçekten bunu YouTube'a yükleyebilir misin sence? Bir de telefondan çekiyorsun oğlum.
Yaparım ya. Bak şuraya. Sırada bu abiyle olan dövüşümüz var. Hadi başlayalım.
Neymiş acaba?
Dan daman.
Dendim ben.
Dan adam. Adam den. Nasıl bir anlamı? Yapma.
Tamam tamam.
İğrençleşiyorsun.
Seviye sonunda patron dövüş.
Patronla dövüşelim.
Dövüş.
Ay ben atlayayım.
Ama patron çok güçlü gerçekten.
Spoiler verme ya.
Tamam tamam. Ama şunu söyleyebilirim sana. Burayı ben çok zor geçe çok zor geçmeye çalıştım ama geçemedim.
Ben geçtim.
Nasıl? Acaba nasıl? Yeah.
Oyun kasıyor ya.
Nedense.
Arada bir.
Ne şey?
Ana hiç bulmadım, gizli bir alan buldum.
Ama ben de şimdi senden geçeyim.
Lan. Aşağı düştüm. Gelme oğlum, burası gizli yer. Vur abisine Sermin'e. Sermin'inden.
Ne ya?
İlk olarak silah kullanacağım. Şu an şu turunculuğuyla aynı kullan aynı silah kullandım. beş dakikamız kaldı. Şu bölüm biter mi?
Ne? Bilmem.
Oğlum beş T L için miymiş? Bir gireyim bakayım ne var. Genelde çok para harcaması yapmıyorum.
Genelde ücretsiz.
Allah. Oy.
Tamam. Orada yiyecek var olmuyor. Ne? Senin canın mı gitmişti? Ne zaman?
Suya değdim ya yanlışlıkla. Suya atmak çok güzel ya. Bak şu daha eğlenceli. Uy.
Dibinde şey var.
Ne vuruyorsun kardeşim? Sonra dedim.
Bir de şöyle poposuna vuruyor sana dönerek.
Terbiyesiz işte.
Tamam.
Oh tamam efendim hadi.
Yani ilk önce bir bekleyelim. Sabır.
Sabır her şeyin erdemidir.
Aynen. Aa, güzel.
O gizli nesne. Uy ya böyle şeyim canım acıdı.
Ay senin bu şey tiplerini çok seviyorum.
Aksanı tutma.
Ya.
Dövüş. Kalkanlı adam.
Oo. Ya.
Boşa gitti. Sen bize sıkıyordun, şimdi sıra bizde. Nasıl bir intikam sebebi bu?
Hmm.
Lan maşa.
Hoşuma gitti.
Adamlar takla atıyor. Ha? Lan mermi bitti.
Ay, bir...
Sıkmaya çalışıyorum.
Aa, daha çok şey var. Ay.
Adamı vurdum mu iyi vurdu. Şimdi geldik en iyilerden birine. Kalkanlı abicik.
O çok kolay onu yani. Ha.
Denize düşme.
Düş.
Normalde böyle yap, bu hareketiyle denize düşebiliyorsunuz.
Aynen.
Ben yapmayacağım işte. Sonra eşyaları gidiyor.
Aynen.
Alamıyorsun.
Ama ben öyle yapmayayım.
Kafama eşya, kafama kadın attılar.
O burada neler varmış böyle.
Ya.
Ve o elmaslar, elmalar, of.
Oha. Selam. Aleykümselam.
Adam tek vuruşta çünkü çok güçlü.
Tek vuruşta ölmedi. İki vuruşta öldü.
Ha evet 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 doğru.
Evet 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 evet. Dur bir saniye, elim kaşındı.
Benim de kulağım kaşındı.
Ay, kimse kaşımanı görmek istemiyor.
Göremezler çünkü sadece ekranı görebiliyorlar.
Tamam, şimdi o yüzden reklam yapmayalım M ile başlayan.
Ne? Nasıl yani?
Çektiğimiz... Hayır, reklam geldi ama şey reklamı.
Ne?
Sana video yirmi dakikadan biraz fazla oldu. Ama neyse.
Olsun. YouTube yükleyemezsin bence. İddiaya var mısın?
Var mı?
YouTube bence yükleyemezsin ya.
YouTube ne ya?
YouTube diyorum ya, YouTube.
Bizim okulda bizim öğretmenimiz de YouTube'a YouTube diyordu.
Ay ben yanlışlıkla dedim vallahi. Alışkanlık değil bu.
Çünkü genelde YouTube dediğini duymuyorum ben. Bizim aile her aile gibi ilkel değil yani. Babalar mesela hep şey konusunda yakınır, anne baba. Ya niye şunları izliyorsun? Ne iş? Ya da görüyorum böyle. Oğlum ne izliyorsun? Yine YouTuber mı izliyorsun? YouTuber mı izliyorsun?
YouTuber.
Sinir ediyor öyle aileler.
YouTuber.
Baba benim neymiş ismi? Mesela Oha diyorum izliyor. Ve bir arkadaşım var. Oha diyorumu çılgınlar gibi izliyorsa annesi yasaklıyor.
Neden?
İsmi küfürlü ya.
Ha. Ya küfür değil o argo kelime.
Argo. Argo değil. Hmm. Hardcore. Ama senin yüzünden yandım.
Aynen.
Bir de T L'lere kaçırıyor.
Aa, hoşuna al. Hoşuna al ne ya? Bize.
Şuradan bir şey... Alan yine gizli alan.
Aa. Oh. Gizli alan. Oh eh.
Yemin ederim hiçbir şey bilmiyorum.
Ben de.
Burada şeyler var.
Hı.
Şunları kırmayacağım. Şunlar reklamla.
Aynen.
Reklam izliyorsunuz, size oyunla ilgili bir şeyler veriyor.
Ama belki can da verebilir, yiyecek de verebilir.
Fareler e, portal gibi taştan geçtiler ve yok oldular.
Taşların arkasına saklandılar.
Nasıl bir pozisyon? Çok iyi değil mi?
Aynen.
İyi yakaladım.
Aa reklam.
Ya hayır. Saniyelik reklam diye buna denir.
Ama video değil.
Yani resimdi.
Senin öğretmen değişik sözcükler kullanıyor mu normal sözcük yerine?
Yani müziğe müzik diyor. Çikolataya çikolata diyor.
Bizim öğretmen videoya video diyor. Video ya da video.
Aynen. YouTube'a da YouTube diyor.
Ya video diyor ya da video diyor.
Video, video, video.
Video.
Ama biz normalde videoya ne deriz?
Video.
Aynen. Biz Türk insanlarız. Türk insanlarıyız ne ya?
Türk'üz.
Aynen Türk'üz.
Çok aksiyonsuz oldu. Oyun tamamen aksiyona kurulu.
Ama aksiyonsuz oldu.
Aynen, müzikleri kısınca şey böyle hayattan bezmiş insanın yaptığı oyun gibi.
Oh ne kadar güzel. Pardon, pardon. Pardon ya, pardon. Oo.
Adam gitti. Bazukayı kullanmayalı uzun zaman oldu.
Oo.
Bazukayı sevdim de burnum kaşındı.
Yine mi? Benim a, öbür kulağım kaşındı.
Senin de hep bir yerden kaşınıyor.
Senin de.
Uy te, şey ne, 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 ne oluyor?
Ne oluyor be? Ama sen bence bunu...
Yo oy.
Yine mi gizli alan?
Hiç bulamadığım gizli alanları buldum şu an. Ay ne kadar mutluyum.
Ben de. Neden ben mutluysam?
Lan lan lan. Aynen, sana mı geliyor bunlar?
Gizli alan. Gizli nesne. Oo. Bir gizli alan, bir gizli nesne. Bu ne? Bu ne ya?
Yeter artık, sinirlendim, silahlar boşa. Elveda.
Neden? Neden?
Silah harcayamayınca gıcık oluyorum. Bari boş harcayayım. Yani hiç harcamamaktan daha iyidir.
Ama şu hani silahlı adam var ya bir tane burada.
Şu gözlüklü mü?
Ne gözlüklü?
Sarı saçlı.
Ha, hayır o değil. Şey, iyi adamlardan biri.
Turunculu.
Hani şu elinde silah olan.
Ninja mı?
Hayır şu hani süresi dolunca sıkabiliyorduk ya hani.
Ha. Ha.
Adı neydi onun?
Hatırlamıyorum.
İşte onu almak çok güzel. Aa bu
Ama o da çok yavaş.
sana göre yavaş geliyor.
Patlama. Baloncuklardan oluşuyor. Kapat.
Reklam.
Paralı bir şeylerdir reklam. Şu bölümü bitireyim. Video kapatacağım. Baba bak. Her türlü buradan ha boss var.
Evet. Çok
Zor.
Biraz yavaş olun. O adam e, zıplayan mıydı? Hani bir tane zıplayan robot vardı ya.
Ya
Evet, zıplayandı.
sıksana şunu. Ha, ha. Hı. Hadi birkaç tane daha koş. Hiç de zor değil ya.
Kat. Bak bir şurada kafa var, bir de şurada kafa var. Evet. Zafer. Ay oy oy.
Bir de yukarıya bakarak ölmüş ya.
Dua etmek gibi bir şey mi acaba?
Adamın elleri yok, dua etmeye mi çalışıyor?
Belki dua ederken patlamıştır. Tam böyle ellerini açacakken falan.
Şöyle.
Ayrıca belki içinden de öldürür. Öyle ellerini şey yapmayan insanlar da var. Ya reklamdan sıkıldım.
Yine mi reklam?
Neyse o zaman bölüm bu kadar olsun.
Kapatalım.
Çünkü yirmi altı dakika oldu. Ne kadar uzun olursa video o kadar yüklenmesi zaman alıyor diye biliyorum. Telefona yükleyeceğim. İnşallah yüklenir. Bahse girdim. Bahsin ödülü olmadığı için. Hangi bölümü yaptık biz? Şu bölümü yaptık. Bir sonraki sefere şu bölümü yapacağız.
Görünmüyor arkadaşlar.
Şu bakın kararan.
Ha evet.
Sonra şunu yapacağız. Sonra da buradan bir animasyon izleyeceğiz.
Sonra evet. Hangi?
bir iki izleyeceğiz.
bir ve iki.
Hı.
bir ve iki çok güzel ama.
Aynen. Görüşürüz.